Son yıllarda yapılan son kararnameler, gelişmeler gibi birçok yasalar, kanunlar çıkıyor. Hep fiziki varlıklardan insanları uzaklaştırıyorlar. Ve bin dokuz yüz altmış yetmiş yıllarında tarih tekerrür ederse zaman zaman yasakların da altın tarafına geldi bilinmekte. Şimdi fiziki varlık noktasında Venezuela'nın, büyük ülkelerin, yani Rusya'nın mesela savaşta bile e, yaptırım kararları geldi. Altınları satamıyorsun. İran yaptırım kararları geldi. Altınları satamıyorsun gibi birçok hamleler olabiliyor. Yani bırakın küçük yatırımcı, devletler bile zaman zaman elindeki varlıkları satamaz hale gelebiliyor. Puslu havalarda bu savaşın konuşulduğu, enflasyonun konuşulduğu, belirsizliğin konuşulduğu dönemlerde yatırımcıların yani birikimlerini öyle mantıklı bir şekilde yapması lazım ki gerçek varlıkları satın alması lazım. Yani manipülasyona karşı mutlaka kendini koruması lazım. Venezuela'da savaş olabilir, yarın görüşme olabilir, böyle bir dalgalanma olabilir. Ama sonuca baktığımız zaman hep belli bir döngü vardır yatırım araçlarında. Hep yükseliş yönlü. Mesela Türkiye'de gram altın tarafında hiç T L bazlı takip edilmemesi gereken bir süreç var. T L bazlı. Çünkü örnek verelim, bu yıl yıla üç bin elli lira seviyesinden başladık. altı bin küsür lira seviyesini gördük. Şu anda beş bin sekiz yüz civarında olduğunu düşünelim. Ama döngüye bakar mısınız? Yani ondan önceki yıl iki bin, ondan önceki yıl bin lira. Hep bu tarih bir döngü devam edecek. Yani iki bin yirmi altı yılında sekiz bin, ondan sonra on bin, ondan sonra on iki bin. Bu döngü böyle devam edecek.
Yani yeni dünya düzeninde altın yerini koruyacak.
Evet. Yani yeni dünya düzeninde gerçek varlıklar, fiziki varlıklar çok önemli. Bunun sahibi olmak. Yani altına sadece Türk halkının bir e, yatırım aracı olarak görmesi çok yanlış. Çünkü sınırlı varlıklardan bahsediyoruz. Yeraltı kaynakları. Fiziki olarak dünyanın buna ihtiyacı olan bir emtia, iletken özelliği var. Bilişim, teknoloji, sanayi birçok alanda fiziki olarak bunlar kullanılıyor. Ve dolayısıyla benim elimde altınım var. üç bin liraydı beş bin lira oldu. beş bin liraydı on bin lira oldu. Hikaye bu değil. Önemli olan fiziki varlık tarafındaki birikimlerin senin dokunabildiğin, cebine koyabildiğin bir varlıksa sen finansal özgürlüğünü kazanmış bir yatırımcısın. Ama sanal ortamda bunu yapıyorsun. Mesela benim şu kadar altınım var. Nerede? Fiziki olarak ortada bir şey var mı? Hı hı. Elinle tuttuğun, cebine koyduğun bir şey var mı? İşte dünya insanları öyle bir yere götürüyor ki yasal düzenlemelerle birlikte varlıklar hiçbir zaman gerçek sahibine ulaşamıyor.